İçimizde bir yerlerde henüz adını koyamadığımız bir acıyla başlıyor her şey. Belki bir bakış, belki bir sessiz kalış, belki şiddet, belki taciz. Ama orada, o anın içinde bir şey kırılıyor. İnsan henüz daha insan olamadan kırılmaya başlıyor minik yürekler. Beden büyüdükçe çatlaklar katılaşıyor. Kırılganlık yerinde duruyor ve yenileri ekleniyor. Tıpkı bir kristal gibi içinde taşıyor her daim. Kimse görmüyor. Çünkü insan kırılgan olduğunu göstermemeyi çok erken öğreniyor. Güçlüyüz biz. Hiçbir şeyden etkilenmiyoruz. Bütün zorluklarla baş edebiliyoruz. Öyle olmalıyız. İnsanlığımızdan vazgeçmeliyiz yaşamak uğruna. Hoş geldiniz dostlar. Beynimiz tehdidi tanımlamış. Eğer kırılgan olursan incinirsin. Eğer incinirsen de yalnız kalırsın. Yalnızlıksa ölümle eşdeğer. Bu yüzden o küçük kristal parçasını saklamaya başlıyor. Duvarlar örüyor. Hem de ne duvarlar. İlk duvar susmak, ikinci duvar uyum sağlamak, üçüncü başarılı olmak, dördüncüsü ironi, beşincisi kontrol ve böyle devam edip gidiyor. Her duvar bir hayatta kalma stratejisi. Her duvar insanlığımızdan uzaklaşma çizgisi. Duvarları biz iyi kötü diye isimlendiriyoruz ama ona göre her duvar hayatta kalma çabası. Lüzumlu yani. Her tuğla bir artık kimse bana dokunamaz sevinci anlamına geliyor. Ama gerçekte öyle mi? Duvarlar yükseldikçe o içerideki kristal daha da karanlığa batıyor. İnsan dışarıdan bakıldığında sağlam görünüyor. Hatta bazen çok sağlam. Kristal güvende, kırılganlığına en çok ihanet eden onu en iyi saklayandır diyor. Bu bir ihanet değil aslında. Bu bir evrimsel refleks. Beyin tekrar tekrar şunu söylüyor. Hayatta kalmak için duygularını gizle, gerçeği gizle, duvar gibi görün. Kimse üzemesin seni, kimse kıramasın, küçük, çaresiz, güçsüz göremesin. Kristal dediğimiz şey ne? O kristal insanın en insani yanı, sevilmek isteyen, dokunulmak isteyen, ait olmak isteyen, anlaşılmak isteyen, değerli olmak isteyen, yeterli olmak isteyen yanı. Ama bu istekler bir zamanlar reddedildiği için artık tehlikeli görülüyor. İnsan kendi içindeki en masum yanından korkmaya başlıyor. Çünkü o masumiyet bir zamanlar onu en çok inciten şey olmuştu. Şimdi ise en korkutan şey. Bu kırılganlık aslında nöroplastisitenin bir ürünü. Beyin çocukluk deneyimlerine göre şekilleniyor. Eğer erken dönemde duygusal güvenlik yoksa amigdala aşırı uyarılıyor. Hipotalamus stres hormonlarını devreye sokuyor. Kortizol kalp atışını hızlandırıyor. Vücut tehdit altında olduğuna inanıyor ve bir türlü normale dönemiyor. Vücut savaş halini normalleştiriyor ve hep tetikte yaşıyor. Bu durum, bu gergin hal organların da gerilmesine sebep oluyor ve birçok hastalığın da ana sebebi haline geliyor.
Sürekli tehdit altında yaşayan vücut gerçekten rahatlamayı, gerçekten huzuru, gerçekten güvenliği hiçbir zaman hissedemiyor. Yani bu bir çeşit içsel savaş hali ve bu savaş kişinin ömrü boyunca sürüyor. Ama insan bu savaşı fark etmiyor. Çünkü bu savaş onun normalliği oluyor. Sürekli tetikte olmak, sürekli kontrol etmek, sürekli bir şeyleri düzeltmeye çalışmak. Bu onun kimliği gibi görünüyor. Oysa bu sadece bir savunma, bir zırh ve bu zırh o kadar sağlam örülüyor ki insan onu kendi derisi sanıyor. Bazen çok nadiren bir yerlerden bir ışık sızıyor. Bir müzik, bir bakış, bir rüya, bir çocuk, bir anlaşılma hissi. Bir şey o duvarlara dokunuyor ve o kristal kıpırdıyor. İnsan ani bir hüzne boğuluyor. Ama bu hüzün tanıdık bir hüzün. Bu o eski kırılganlığın sesi. Ben hala buradayım diyor. Beni hala koruyorsun ama beni artık saklama. İşte insan bu sesi duyduğu anda korkuyor. Çünkü bu ses onun yıkılabileceğini hatırlatıyor. Ama aynı zamanda onun hala insan olduğunu da. Bu korku çoğu zaman bastırılıyor. Çünkü duvarlar öyle bir yerde duruyor ki onları yıkmak kendini yıkmak gibi görünüyor. Ama aslında tam tersi. Duvarlar insanı insan yapanı öldürüyor. Çünkü kristal duvarların arkasında eriyor ve insan kendini korurken kendini kaybediyor. Kendini çürütüyor olsa da o duvarlara sımsıkı sarılıyor. Çünkü kötü de olsa konfor alanı bilinmezlikten çok daha iyi geliyor. Şimdi burada durup şunu söylemeliyim. Bu kırılganlık bir kusur değil. Bu insanın en evrensel hali. Bu bağlanma ihtiyacı, bu sevgi arayışı, bu anlam arayışı. Ama bu arayış bir zamanlar reddedildiği için artık suçlu hissettiriyor. İnsan ben neden hala böyleyim diye soruyor. Ama asıl sorulması gereken şu: ben neden böyle olmaktan korkuyorum? Çünkü kırılgan olmak açık olmak demek. Ve açık olmak incinmeye hazır olmak demek. Hem de öyle bir incinme ki tarifi yok. İnsanlar bu duyguyla yüz yüze gelmemek için kendilerinden vazgeçiyor. Ama aynı zamanda gerçekten yaşamak demek. İnsan duvarları örerken sadece acıdan değil, aynı zamanda bütün duygularından da ve en önemlisi sevgiden de uzaklaşıyor. Çünkü sevgi kırılganlığı kabul etmekle başlıyor. Ben senin kırılganlığını görebiliyorum ve yine seni seviyorum. Bu cümle insanın duymayı en çok istediği ama en çok korktuğu cümle. Ve belki de burada bir umut var. Belki de duvarlar bir gün tek tuğla eksilerek yıkılmaya başlıyor. Belki de birisi o kristali görebiliyor. Belki de insan bir gün kendi varlığına dokunabiliyor ve o dokunuş acıtmıyor. O dokunuş hatırlatıyor. Sen daha duvarları örmeden önce vardın. Sen hala oradasın ya da insanların çoğunluğu gibi o duvarların ardında gerçekten yaşayamadan, kendi duygularını hissedemeden, başkalarının duygularını umursamadan, o kristal bir kez bile gün yüzü göremeden ölüp gidiyor.
Elbette o küçük kalbin korkuları kendinden büyüktü. Korkması da çok doğaldı. Ama sen o korkulardan özgürleşmeli ve duvarlarını yıkmalısın. Çünkü gerçek hissediş ve yaşam o duvarların arkasında. "Korkmaya gönüllüyüm, cesur olmayı seçiyorum" diyerek yeniden başlayabilirsin. Beşer olmaktan insan olmaya ilk adımdır bu. Eğer bu sohbet sana iyi geldiyse beğenebilir, bunun gibi videolara ulaşmak için kanalıma abone olabilir ve sonraki videolarımı ilk seyreden olmak için bildirim zilini açabilirsin. Marifetle ve muhabbetle kal sevgili dostum. Hoşça kal.